Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Yeni kalktıysanız günaydın, yemek yiyorsanız afiyet olsun ve bunu izleyip yatacaksanız iyi geceler diliyorum şimdiden size. 13.8 Yama notlarının analiziyle birlikteyiz. Dün gece geldi. Başlayalım. Tabi bu yamada üzücü bazı şeyler var. Nerf yemesini istediğimiz aslında doğru şekilde nerflenmeyen şampiyonlar. Onlara geleceğiz şimdi yavaş yavaş aşağı inerken. Aurelion Sol, can büyüme oranı azaldı, zırh büyüme oranı azaldı. Ben burayı okudum. Düşük elolarda hala çok güçlü olduğu için böyle bir nerf atıyorlar. Aurelion Sol bence yine oynanacak bu ama bu tarz şeyler özellikle solo queue'da karşısına saldırı gücü asasını aldığınız şampiyonu bir tık daha rahat kesebilecek onu artık o yüzden. Yani Aurelion Sol main birisiyseniz ve karşınıza Zed ve Talon veya Yasuo bu tarz şampiyon geldiyse artık bir tık daha dikkatli oynamaya bakın. Ezreal taban saldırı gücü arttı, 2 arttı. Yani bu güzel bir şey. Ezreal direkt meta'ya sokar mı? Hayır. Hani bence sokabilir. Ama direkt dümdüz sürekli alınmasını sağlar mı? Hayır. Ama bu tarz ufak saldırı gücü değişiklikleri cidden önemli şeyler. Çünkü iki gerçekten önemli oyun başında. Çünkü oyunda matematiğe vurduğunuzda attığınız yetenekler, ondan sonra normal vuruşlarınız bu iki bayağı etkiliyor. O yüzden bu okey bir buff. Ezreal tekrar şey pro maçlarda falan belki daha fazla görmeye başlayabiliriz ki büyük ihtimalle göreceğiz. Hı. Garen. Taban saldırı gücü taban zırhı arttı. 69 olmuş. Taban zırh 38 olmuş. Yani bu genel olarak saldırı gücü eşleşmelerini Garen'i bir tık daha fazla rahatlatacak. Ama şu an mesela pro maçlardaki olaylardan bir tanesi K'Sante tarzı şampiyonlara karşı alınması. O tarz şampiyonlara karşı okey. Yani şu an Garen main'seniz ve karşınıza sürekli sizi yıldıran Trundle, bu arada Tryndamere gibi şampiyona karşı Garen bayağı dayak yiyor. Bir tık daha az dayak yiyeceksiniz laning'de damage olarak. O yüzden mutlu olabilirsiniz. Janna W'nun hasarı arttı. E'nin kalkanı azalarak kaybolma süresi arttı. W'nun büyü hasarı rakamsal olarak artmış. Oransal olarak da artmış. Okey. Yani bu hoş bir şey. Bazen Janna'ya meteor görüyordunuz. Belki o dönemler hala varsa onun için de okey. Eğriyle de bu okey. Yani damage'ı bir sıkıntı yok ama. Fırtınanın gözü, kalkan azalarak kaybolma süresi. Yani kalkanın artık daha fazla üstünde kalıyor gibi bir şey. Kalkanın azalarak kaybolma süresi. Yani bir buçuk, aynen kalkan artık daha fazla üstüne kalıyor. Bu okey bir durum. Yani kalkan verdiğiniz kişinin daha fazla savaşması desek demek. Yani kendiniz savaşıyor olsanız bile. Janna'nın mevcut eşleşmelerinde bence bu daha da çok işe yarar. Bu ufak değişiklik direkt meta'ya sokar mı zannetmiyorum. Profesyonel maçlar için söylüyorum. Sonraki de bence Janna hala oynanıyordur. Karşı Leon olunca veya üstünüze atlayan zıplayan çar olunca Janna belli oranda oynanıyordur. Ama mesela profesyonel maçlarda peel support dünyasında belki Janna'yı bir tık daha görebiliriz bu hoş değişiklikler. Çünkü bu kalkanın kalma süresi okey bir durum. Şey olabilir.
İşte Leona tarz şampiyonun karşısında belki görebiliriz falan. Öyle tarz olaylar olabilir. Tabii şu an Leona pek kör alınmıyor ama alınırsa why not? Yani o tarz benzer şampiyonlara karşı. Jarvan saldırı gücü büyüme oranı azaldı. Q'nun hasarı azaldı. Saldırı gücü büyüme oranı 3. Q'nun hasarı rakamsal olarak düşmüş biraz. Evet, etkilenecek şekilde düşmüş. Yani olay şu. W'sun ben bu uzun yazıyı okudum size özetleyeyim. W'sun gelen saldırı gücü oranından dolayı Jarvan şu an o kalkan olayı nerf yedi, üstüne yine nerf atmak zorunda kaldılar. Çünkü Jarvan şu an çok aşırı seçiliyor ve ormanın kralı bu şekilde olmasını istemiyorlar. Adı Jarvan 4 olsa da o yüzden Riot böyle bir dengeleme atmış. Bence okey bir noktadaydı ama daha fazla seçilmesini yıldırmak amacıyla böyle politika izlemeleri okey mi nerf atmaları? Bir şampiyonun gerçekten oynaması azalmasını istiyorsanız gerçekten böyle bir şey yapmanız lazım. O yüzden makul bir nerf, yapacak bir şey yok ama bu Jarvan'ın genel olarak şey etkileyecek bu arada. Orman clear'ını falan etkileyecek bir şey. Çünkü Q çok etkilenen bir yeteneği. O yüzden şu an bir Jarvan main'seniz etkileneceksiniz. Ama mesela şey gene daha az etkilenir. Şu an eğrili böyle cannon'lara karşı oynayan top lane Jarvan hardcore o kadar etkilenmez. Çünkü orada ilk E falan uçuyorsunuz. O yüzden hardcore değil ama orman Jarvan'ın biraz canı yandı. Ama belirli durumlarda karşı Xayah oynandığı falan durumlarda genel alınır yani. Onda bir sıkıntı yok. Hardcore direkt metadan düşürmez bu durum. Kayn gölge suikastçının E'sinin ilave hareket hızı azaldı. Bekleme süresi arttı. Gölge suikastçı biçiminde ilave hareket hızı %70. Gölge suikastçı biçiminde bekleme süresi 10 saniye. Herhalde Riot bunun çok aşırı kullanışlı olduğunu gördü. O yüzden nerf arttı. Şu an OTP'seniz E'yi daha yavaş kullanacaksınız. O yüzden <laughs> gözünüzden bir damla yaş geldiyse yapacak bir şey yok. Yani hardcore üstüne konuşacağım bir şey değil. Yani evet, gerçekten mesela Kayn yeni başlamış birisi bunu anlayamaz ama gerçekten OTP'seniz böyle bir nerf hissedersiniz. Bu 2 saniye tabii ki etkileyecek bir durum. Ama Kayn %100 böyle aşağı düşürecek bir durum yok solo queue'da. O yüzden yine bence o her zaman oynandığı gibi oynanmaya devam edecek. Kha'Zix Q'su fiziksel hasarı artmış. Gerçekten artmış. Şu an en son gelen değişikliklerden sonra falan bence şu an Kha'Zix solo queue'da resmi olarak geri döndü. Ki bayağı spamlanıyordu millet tarafından. Şu an daha fazla spamlanacak. Yani şu an Kha'Zix solo queue'da bence 10 yeni. Eğer bir Assassin main'seniz, Kha'Zix'i uzun zamandır elinize sürmediyseniz şu an bence okey. Çünkü bu sadece taka girdiğiniz o şey takas diyecektim pardon. Ufak o skirmishler yani 2 2 vs 2 3 vs 3 girdiğiniz o ufak savaşlardan ziyade clear'ını falan da etkileyen bir durum. Yani bir sürü şey etkiliyor. O yüzden şu an Kha'Zix bence solo queue'da okey bir durumda diyebiliriz. Kog'Maw pasifin gerçek hasarı arttı. Kog'Maw artık pasif etkilenen hayat etkisine sahip. Q'nun bekleme süresini azaldı. E'nin mana bedeli azaldı. Yavaşlatma oranı arttı. Kog'Maw artık pasif için hayat etkisine sahip olan seviye işte. Okey. X seviyede de artmış. Pasifin hasarı bekleme süresi 7 saniye. Hmm, Şimdi mesela Riot şey istiyor bir tık.
Abi sadece mesela ulti spamlayan Kog'Maw'ın olmasını istemiyorlar ve böyle bir şey istiyorlar ama üzücü bir şey söyleyeyim. Bence gerçekten AD Carry Kog'Maw'ın ihtiyacı olan skill'lerini daha fazla spamlamak değil. AD Carry Kog'Maw'ın bence bugüne kadar en fazla meta sokan kendi şeylerden bir tanesi W'nun hasarıydı. Gerçekten böyle bir şey yapacaksınız. Makul seviyede bence W'sunun hasarını arttırırsınız. Mesela karşı çok tank olduğu zaman veya gerçekten dibinize gece kilolu olduğu zaman mesela Lulu Kog'Maw tekrar bir seçenek olarak gelebilir. Ama mesela bu tarz şeyler hala yetenek gücü Kog'Maw'ın işine yarıyor bu arada. Yetenek gücü Kog'Maw'da çünkü mana ile alakalı şeyler yapıyorsunuz. Mesela böyle nerf atmak gerçekten akıl kârı değil. Yani o yüzden mesela Riot'un nerf atması gereken şey W'su pardon buff atması gereken şey W'su alakalı şeyler. Şu an mesela siz bunu yaptıkça botta yetenek AP Kog'Maw, yani yetenek gücü Kog'Maw bile oynanır. Yani çok garip bir durum. Yani öyle olmasını istemeyip bilmiyorum, garip bir olay. Mesela bak şurada bir şey yazıyor. Kog'Maw'ın tek tuşla oynanan bir kutudan daha fazlası olabileceğini düşündüğümüz için. Yani R ile alakalı sadece ulti spamlarının yetenek gücü Kog'Maw'ın olmasını istemiyorsunuz. Daha etkili olması istiyorsunuz. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Ben bunu okey demiyorum. Bu daha fazla AP Kog'Maw'ın işine geliyor. O yüzden AD carry istiyorsanız W'ye buff atın. Bence çok saçma. Neyse, Leona W zırhı bir direnci. Ha bu arada AP Kog'Maw mainseniz şu an mutlusunuz. Oynayın derim bu arada. Bayağı okey. Bayağı birkaç yamada Kog'Maw'ın böyle ufak ufak buff'lar getiriyorlar. Bence şey hardcore her yama değil ama böyle 4-5 yamada bir, 6 yamada bir bu Kog'Maw'ın oynanması için biraz bir şeyler yapıyorlar. O yüzden AP Kog'Maw'ın durum bence okey şu an. Leona W'nun zırhı ve büyü direnci arttı. Büyü hasarı arttı. İlave zırh. Okey. Rakamsal olarak yüzdelik olarak artmamış. Öyle olsa zaten çok güçlü olur. İlave büyü direnci, büyü hasarı. Yani bu değişiklikler okey çünkü Leona'ya zaten ilk başta şey fullüyorsunuz. W, Q fulllediğinizde zaten şey artmıyor, stun süresi falan. W, E, Q şekilde şey yapıyorsunuz, fullüyorsunuz. Çünkü W işte daha fazla hayvan gibi tank alıyorsunuz. Artı E fulllediğiniz zaman daha fazla engage atıyorsunuz yani sürekli. Yani e, skill sıralaması daha fazla o şekilde gidiyor. Yükseltme şeyi pardon. Şimdi böyle olduğu zaman buff'lar geldiği zaman Leona şu an daha fazla göreceğimize ben eminim. Çünkü zaten meta'da şu an hala Nautilus gibi seçimler var. Hala bazen karşısına Leon alındığını görüyoruz. Leona Curse olarak atabileceğiniz bir şampiyon değil ama şu an engage atan şampiyonlar arasında mesela Thresh ve Nautilus'un aslında arkasında bir tık kalıyordu. Bence şu an biraz daha fazla olacak. Ha, Thresh'in açık kaldığı veya Morgan'ın açık kaldığı pozisyonlarda Leona'yı direkt almazsınız dediğim gibi Kör karşısında bir sürü farklı alınabilecek şampiyonlar bir sürü durabiliyorsunuz da. Şu an Leona bazı şampiyonlara karşı mesela attım. İki seçenekten bir tanesi ise seçenek olarak daha fazla ön plana çıkabilir. O yüzden şu an Leona'nın durumu bu buff'larla okey diyebilirim. Çünkü W'su bayağı güzel buff'lar yemiş. Bir de ilk fullediğiniz yetenek olduğu için dediğim gibi. Lillia pasifin canavarlara verdiği hasarı arttı. Canavarlara karşı iyileştirmesi arttı. Şampiyona karşı iyileştirmesi düzenlendi. Canavarlara yönelik 750, 70, 150 Bir seviyede kırmışın ruhunu bin seviyede üstün yüzde karşı %40 artar 9 yani hepsi azami şansını aşıyor. Okey. Canavarlar elde edilen iyileştirme. Yüzdelik olarak ve rakamsal olarak düşmüş. Yüzdelik olarak artmış. Şey iyileşme. 39 54. Ama genel olarak bu artış yani. Bunda bir sıkıntı yok. Yüzdelik olarak %10 artış okey yani. Bu rakam düşmesi o kadar dünyanın sonu değil. Şu an elde iletişim 620 690 %30. Aa, yani şu an Lillia bence jungle'da zaten arada gözüküyordu. Nadir de olsa. Yani bu değişikliklerle Lillia tekrar resmi olarak bence hani bazı komplarla tekrar profesyonel maçlara döndü diyebiliriz. Ama alınabilecek bir seçenek olarak duracak ama şunu sormamız gerekiyor kendimize. Mevcut meta zaten biraz değişik. Net bir meta yok şu an. Biraz değişik şeyler var. Ama tabii alt koridor scale olan şampiyona, jungle dışı engage atan falan. Ama işte Lillia'nın mesela burada nerede ihtiyacımız olacak? Takımlar bunu nasıl kullanır bilmiyorum. Ha, solo queue'da bence %100 şu an Lillia OTP'yseniz veya Lillia yeni başlayacaksanız oynayın derim jungle'da. Çünkü şu an bu değişiklikler clear için %100 okey. Ama olay yine şey dönüyor. Lillia şu an böyle bir şampiyona ihtiyaç var mı? Hani nereye koyabiliriz şu an mevcut metada? Çünkü mesela şey olabiliyor. Bir şampiyon diyelim ki çok aşırı güçlü olmasın. Belli seviyede okey olsun. Ama mevcut metadaki draftlara adapte olmakta zorlansın veya birlikte oynayacağı şampiyon çok uygun değilse sıkıntı yaşayabilir. Yine bir şekilde entegre edersem o tarz olaylar gerçekten olabilir. Bence Lillia şu an profesyonel maçlarda bu yamadan sonra 13.8'e geçtiğimiz anda profesyonel maçlarda bence bir seçenek olarak duracak ve bazen hatta daha sık göreceğiz. Ama bakalım. Biraz kararsızım yani çünkü sürekli aklımda onu nereye koyabilirim diye düşünüyorum. Yani. Ama bu değişiklikler Lillia için okey, bence Lillia gibi şampiyona ormanda ihtiyaç var. Hani uzaktan engage başlatan, sürekli adamla dibine girmek zorunda olmayan, engage atabilen, savaş başlatması güvenli, değişik böyle işlevsel utility şampiyonlara bence ihtiyaç var ormanda. O yüzden Lillia bunlardan bir tanesi, tekrar bufflanması okey bir durum benim için de. Malphite, W'nin güçlendirilmiş saldırı hasarı azaldı. Biçim hasarı zırhı oranı azaldı. Bence bu nerf'ün gelmesi gerekiyordu. Çünkü Malphite hep yetenekleri ufak ufak buffladılar. Şu an kör olarak seçilmesi okey ama şampiyon bence şu an gereğinden fazla güçlü. Riot'un bence bu nerf atması okey. 100 W rakamsal olarak nerf yemiş olanları hala aynı. Fiziksel hasarı, zırhı nerf yemiş gün zırh kask, yani tank kask hasarınızın artması çok değişik bir durum sonuçta bir şampiyon ama okey bir durum, mantıklı geliyor. Şimdi şöyle, Bu nerf onu direkt metadan düşürmez. Bence Malphite olduğu yerde hala kalacak ama biraz daha canı yanacak. Yani burada Blue Trade'lerde bir tık daha az damage vuracaksınız ama bu Malphite olduğu yerden yıkacak bir şey değil. Hala blind konumunu koruyacak. O yüzden bir sıkıntı yok. Ama tabii ki bir hafif etkileyecek şeyler ama no problem. Nidalee taban zırhı arttı, zırh büyüme oranı arttı. Profesyonel maçlar Nidalee bence şu an alınmayacak kadar çok güçsüz ama solo queue'da Nidalee spamlayan insanlar şu an bayağı var. Bazen LPL'de falan da Nidalee alan insanlar gördük ama çok iş yaptıklarını gerçekten düşünmüyorum. Ha, bunun dışında şu an Nidalee main birisiyseniz clear atarken daha az damage yiyeceksiniz ve karşınıza saldırı gücüne dayalı şampiyona varsa özellikle karşı ormanda kafanız daha fazla rahat ama dediğim gibi Nidalee şu an durumu çok iyi değil. Oynanmasına çok önermiyorum açıkçası. Gerçekten sevdiğiniz bir şampiyon değilse. Kazanmak için solo queue'da. Poppy Q'nun hasarı arttı. W'nun ilave dirençleri arttı. Hedef canavarı hasarı. %9 W sağlam duruş. %12. Yani bu direkt Poppy zaten her zaman kenarda duran bir şampiyon. Yani karşıya bir Lee Sin ormancı veya çok fazla zıplayan atlayan şampiyon olduğu zaman Poppy bence hala ormanda veya destekte belli durumlara göre seçilebilir. Bence o kadar hardcore kötü durumda değil. Her zaman o bir pocket pick gibi, yani bir cepte duran pick gibi şampiyon olarak duruyor. Ama bunun yanında şöyle bir olay var. E, top lane flex'i biraz söz konusu mu çok zannetmiyorum. Çünkü şu an top lane'de Fiora gibi şampiyon meta olduğu için direkt kör bir şekilde alamazsınız. Yani Poppy zaten kör atılabilecek bir şampiyon dediğim gibi reaksiyon pick'i karşıya görüp alıyorsunuz. Ama bu değişiklikler genel olarak jungle ve support Poppy için okey. Top lane Poppy için de okey ama top lane Poppy direkt şey yapar mı? Meta'ya sokar mı zannetmiyorum ama jungle ve support Poppy'nin özellikle bu işte daha çok okey oluyor onun için. Hoş değişiklikler ama direkt Poppy'yi böyle meta'ya fırlatmaz. Olduğu yerde hala duracak ama insanın bir tık belki hatırlamasına daha fazla yardım edebilir. Rakan taban zırhı azaldı, zırh büyüme oranı azaldı. Şimdi Rakan'ın sıkıntısı bu değil. Geçen de söyledik. Rakan'ın Q'su çok fazla iyileştiriyor ve Soraka'nın Q'sunu daha fazla iyileştiriyor. O yüzden bu böyle bir nerf'ün hiçbir anlamı yok burada. Bizim derdimiz Rakan'la şu. Şampiyonun karşısına dürtme şampiyonu alıyorsunuz. Yani attığın bir Heimerdinger bir şey alıyorsunuz. Adam gelirse Q fırlatıyor. Sonra vurduğu damage'ın çoğunu iyileştirdiği için ilk seviyede Q değil, ikinci, üçüncü seviyede Q özellikle o fullenmiş Q can sıkmaya başlıyor. Yakıncı şampiyonlara karşı da böyle. Yani adam size out e, adam sanki Soraka gibi bir şeye dönüşüyor, anladın mı? Q fullleyince öyle bir şeye dönüşüyor. O yüzden rica ediyorum, hatta yalvarıyorum Riot'a, lütfen bak. Gerçekten yalvarmak iyi bir şey değil ama doğru nerf atın. Gerçekten net Twitter'da falan da yazarız. Yani sıkıntılı bir durum. Yani çoğu insan tepki gösteriyor. Rakan'ın ihtiyacı olan şey bu değil. Rakan'ın ihtiyacı olan nerf Q'su, iyileştirmesi yani. <laughs> Neyse, bunun üstüne çok durmuyorum. Kozmik hızlandırıcı.
Pasifi değişimi, tek gücü olan artmış. Okey. Pasif büyücü. Bir şampiyon hasar vermek en fazla 4 yük bitecek şekilde sonraki 5 saniye boyunca her 1,5 saniyede her 1-2,5 hareket hızı kazandıran bir yük oluşturur. 4 yüke ulaştığınızda 110 hareket hızı daha fazla kazanan, yani %20. Hasar vermek bu etkiyi yeniler. Yüklerin belli, not yüklerin belli aralıklar kendi kendine biriktirmesi için bir kez hasar vermeniz gerekiyor. Sonrasında tam yükü ulaşmış için kısa bir gecikmenin ardından bir kez daha hasar vermek gerekiyor. Yani hedefinize, yani şu an bu pasifle birlikte ben de Kozmik Hızlandırıcı zaten ben buraya okumuşum. Kozmik Hızlandırıcı şu an Riot şunu biliyor. O biraz da okey bir duruma geldi ama daha fazla alınmasını istiyorlar. Yani Riot şu an ne biliyor musun? Kozmik hızlandırıcıyla şu an böyle Riot Games aşk yaşıyor. LoL'ün yama dengeleme ekibi, şey yamaları yapan böyle etkileyen şampiyon nerf buff atan şey, eşyaları dengeleyen ekip böyle. Kozmik hızlandırıcı, kozmik hızlandırıcı. Alın onu, alın onu falan yapıyor böyle. <laughs> Bu rahatsız olan taklit için kusura bakmayın. Yani bir şampiyonu, pardon bir eşyayı bu kadar mı gerçekten hani zorlarla sokmak için bu kadar mı? Kozmik hızlandırıcı 1, Kog'Maw 2 yani. Neyse. Şu an Kozmik Hızlandırıcı bence başka şampiyona denebilecek durumda daha okey oldu. Pasifi de okey gibi gözüküyor. Gerçekten bunu kullanan okey şampiyonlar varsa daha fazla almaya şey yapacaklar. İkinci eşya da spamlanmaya başlar mı? Belki belli şampiyonlarda bu mevcut değişikliklerden dolayı denenebilir. Ama bazı şampiyon hayatını çok değiştirmeyecek. O yüzden ama şu an Kozmik Hızlandırıcı bayağı okey bir durumda. İyi durumda yani. Şimdi buraları okuduk. Okey davranış sistemleri karşı Clash Targon. Başarılar herkese. <laughs> Karşılaşıp geçmiş üzerine raporlama özelliği. Devrede ha bak güzelmiş. Artık karşılaşma geçmişte oyun üzerindeki açıktan sonra ilgi oyuncunun. Okey mesela artık karşılaşma geçmişten bize raporlayabilmek bayağı güzel. Buna sevindik. Gelen hatalar, işlem mağaza otomasyonu oraya çok bakmıyorum. Evet, Cosmo bakabiliriz. Şafak'ın kasabı Renekton. Yani havalı duruyor ama bizim kalemiz iş. Şafak'ın abi bak bu güzel duruyor işte. Niye bu reklam çekti hiçbir fikrim yok. Gecenin kargısı yani Jarvan'ın bir tık böyle bir kostüm var mıydı herhalde hatırlıyor gibiydim. Gecenin pençesi nasıl? Bakayım. Ee, yani Jarvan'ın şu kostümün bazı renkleri fena durmuyor bu arada. Ama benim burada en çok hoşuma giden Renekton oldu bu arada. Bence bu Renekton daha iyi burada özellikle. Ve burada bu Yamada gelen en güzel kostümler şey Vayne ve Renekton bu arada. Yani üstünde başka bir şey tanımıyorum. Hatta Vayne'in bazı renkleri daha güzel olurdu mesela. Şu bayağı güzel gözüküyor. Şunun renklerini falan bayağı güzel yapmışlar, saçı falan. Bu da bayağı iyi gözüküyor. Sanki böyle bazı filmlerden fırlamış canavar avcısı veya vampir avcısı tanımına bayağı okey uyuyor bu kostüm. Akaloptik dünya mı deniyor? Öyle bir şeydi galiba. O yüzden de kostüm alacaksanız Renekton ve Vayne öneririm eğer oynuyorsanız. Bayağı güzel olmuşlar. Şimdi kapanışa gelelim. Umarım bir şeyler katabildiğim bir Yamato videosu olmuştur.
Yeni kalktıysanız günaydın. Bunu izlerken yemeğiniz bittiyse afiyet olsun ve şimdi uyuyacaksanız size iyi uykular ve tatlı rüyalar diliyorum. Kendinize dikkat edin.